Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir Among Us videosuyla karşınızdayım. Yanımda Eda Uysal var. Ee, şurada gördüğünüz gördüğünüz gibi Eda Uysal var yanımda.
Evet, benim o. Pembeli benim, evet.
Ee, abone olun. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Odayı don, odanın dolmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Kendisi kuzenim.
Ben biliyorsunuz yaptım ama umarım bulurlar. Azra denen bir tane kız var galiba.
Arkadaşlar buna yirmi beş e, o, yirmi like gelirse e, belki bir daha çekebiliriz kuzenimle.
Evet.
Evet. Hemen benim yazıyorum. Benim. Benim.
Yayında olacak yazıyorum akşam. Olur mu?
Hayır, e, yayın yapamıyorum. E, yayında bir sıkıntımız var.
Öyle değil değil.
Arkadaşlar e, ön, ha, e, önceki iki videomda e, ses sıkıntısı oldu.
Hani yayınlayacaksın ya.
Ses sıkıntısı için özür dilerim. Hemen videomu hemen başlatıyorum. Arkadaşlar heyecanla bekliyorum.
İmp olduğumuzu söyleyeceğiz mi?
Imposter çıkarım.
Krem. Krem.
Söyleyelim. Crewmate'im ben. Şuradan elektrikte görevim var.
Görevimiz çok az bu arada.
Aynen ha. Şuradan enter enter. Hemen benim zaten özel. Ya kesildim ama ya.
Turuncu mu neredesin?
Raporladı Azra. Abi ilk baştan beni niye kesiyorsunuz ya?
Ben hemen turuncu yazıyorum.
İlk baştan beni neden kesiyorsunuz?
Orange.
Yani haksızlık arkadaşlar ya.
Orange mıydı, turuncu muydu? Hangisi? Orange mu, kırmızı mı?
Orange, orange. Turuncu yani.
Öyle diyor. Oyun görevlisi.
Orange. Geliyor orange. Benim oraya gideceğimi nereden biliyordu?
Herkes red diyor ve red'e vermiş. Ben hemen turuncuya veriyorum.
İnşallah eğlenir turuncu hadi.
Kırmızıya verecek herkes.
Eğlensin ya. Kırmızının ne suçu var abi?
Orange diye yazıyorum ama. Orange diye yazıyorum.
Ama takım arkadaşı da olabilir takım hmm, kırmızı. Enter eğlendi. Çok güzel, çok güzel arkadaşlar.
Kim elenecek?
Enter çok güzel gitti.
Evet, turuncu gitti. Kaldı bir tane. O da beni öldürecek galiba. Sen beni takip etme.
Ee, ben takip etsem de bir şey yapamayacağım ama. Reaktör yapmaya gitmemiz lazım. Ben görevlerimi yapayım. Evet, görevimizi yapalım şöyle. Hı.
Ee, Şuraya geçeceğim. Beni öldürdüler. Öldürecekler şimdi. Elektriğin içine gireceğim galiba. Yok vazgeçtim. Ceset var.
Ceset var. Mavinin cesedi var.
Oo.
Bence e, bir dakika, turuncu ne demişti?
Yeşil ya da siyah.
Red.
Bence takım arkadaşını ama o bence olmaz. Red, okey red.
Bence de red olabilir yani.
Okey yazıyorum. Okey yazdım. Attım. Ben red olabilirim.
İnşallah red de imposter çıkar arkadaşlar. Orange'ı eledik zaten beni kestiği için.
Ya Azra ya da Yusuf. Çünkü Suda Yusuf diye birisi var ama umarım tabii.
Yusuf olmaya, olmaya da bilir, olabilir arkadaşlar.
Bu
No. Wuho.
kararsızım diye bir tane ifade.
Wuho. Imp. Adam belki bize söyler diye yazıyorum.
Red diyor bence. Red.
Green, green imp.
Aynen.
Turuncu kendisi söyledi arkadaşlar, böyle bir şey yok. Bakın bak green. Bu kim imp dedim, green yaz adam.
Green, okey. Okey. Okey, green. Okey. Green.
Bu imposter çıktı, adam yalan söylemiş bize ya.
Kesin birlikte oynuyorlar. Aynı takımda. Ben geldim diye düşünüyorum. Aynen geldim.
Hı.
Tokumuz dolsun. Bunu başlatabilirsiniz. Demiştim.
Hız, hızlı gelirlerse başlatacağım diyecektim. Arda oyundan çıkmış.
<laughs>
Tamam arkadaşlar, e, videoyu durduruyorum. Herkes gelince devam ettireceğim. Devam ettirdim. Evet arkadaşlar, yedi kişilik oldu odamız. Hatta dokuz oldu. Arkadaşlar başlatıyorum. Gelen gelir zaten şimdi.
Artık başlat bence de.
Oha. Kaç kişi birden çıktı? Ah, en azından bir kişi geldi şimdi. Çok güzel. Soru işareti hile mi? Büyük ihtimal hile. Bilmiyorum, hile de olmayabilir arkadaşlar. Arkadaşlar krem eğitim.
Ben de kremaitim. Öldürülme korkusu yaşıyorum. Aklıma geliyor.
Hemen görevimi yaptım. Direkt görev yapmamız lazım. Abi ben de görevlerimi ne kadar yapmışım.
Gerçekten <laughs> dördü. Bu elektrik gitti ve ben açtım elektriği şu an.
Abi Orange yine beni kesti.
Vent attı. Vent attı.
Ventlerde geziyor galiba.
Ee, navigasyon tarafından çıktı.
Admin'e geliyorum şu an. Admin'e geleceğim.
Önünüzde Orange.
Aa, turuncu abi. Turuncu burada neydi?
Emergency'ne bastınız.
Orange, bir de orange and white.
Evet arkadaşlar, e, yanımda bir kişi vardı. O, o başkasıyla Among Us oynadı. On, ona dedi de.
Orange and white dedim. Arkadaşlar white olduğunu bilmiyorum ama ki orange zaten beni kestiği için oradan biliyorum. Ee, white olabilir, olmayabilir, bilmiyorum artık.
Oyun bitti. Oha! Mordu. Oha mordu.
Koyu maviymiş.
İnanmıyorum. Hiç düşünmedim ama olabileceğini. Bu arada kanala la, like atın lütfen, tamam mı?
Evet.
Bakın. Abone olmayın ama like atın. Like'lar çok önemli.
Arkadaşlar son zamanda e, videoma az like geliyor bazılarına.
Aynen.
O yüzden
Birisi Kuda diye birisi gelmiş.
arkadaşlar arkadaşlar videonun yani e, altı dakika, neredeyse yedi dakika olmuş videonun başlayalım. Hemen şuradan başlatalım.
Başlat bence. Kaç kişi oldu? Tamam başlat.
yedi kişi yeter bence arkadaşlar. Tam iki imposterlik oluyor.
İnşallah.
Tabii bir kişi çıkmazsa. Crewmate Allah aşkına ya. Bir bir imp verdiği olmadı ya.
Crewmate'im. Crewmate. Şu an admine gidiyorum. Admine gidiyorum. Şuradaki şu kişiden çok şüpheleniyorum ama hadi bakalım hayırlısı. Dibine girdim.
Bilmiyorum, o da olabilir. Bunları ya ikisiyimse?
Aa, elektrik gitti. Elektrik gitti.
Ben bekliyorum dibinde. Hah tamam.
Elektrik gitti. Hemen elektriği açacağım. Aa, açtım tamam.
Ben kaçayım hemen şuradan.
Hemen e, navigasyona gitmem lazım. Şu beyazdan. Aha beyaz beni kesti.
Nerede?
Ya koridorda.
Aa.
<laughs> Navigasyona gidiyordum. Benim ne suçum var?
Tamam, raporlayalım hemen.
Ya cesedimin başındayım şu an. Navigasyona giden yolda alttan alttan.
He tamam. Altın. Ters taraftan gittim arkadaşlar.
<laughs> Aa, birisi geldi. Ay sen miydin o?
Evet. Kim kesmişti? White.
Beyaz white kesti.
White.
White white.
White.
Arkadaşlar herkes çıktı mı? Bir şey oldu buraya.
Kill on King and Van Van
White. White diyor yazıcıyım. Kimden mi?
Van Ben beyaza verdim arkadaşlar.
Kim görecek? Ben öleceğim. Büyük ihtimalle de herkes kulağına görecek.
İnşallah bana vermezler dediği gibi. Hadi inşallah. Hemen şuradan. White. White. White.
Birisi kalk.
White.
Abu yazmış. Bobby white white. Go to white.
Bobby diye bir kişi mi var oyunda? Bobby diye bir kişi yok ki.
Ben şöyle bir anahtar hırsızlığı göndermek Yumuşak değil zaten.
White. Abi senin bekleyelim ya. on saniye nasıl olsa. En azından şunu yapmışım ki. on saniyemiz var.
yedi, yedi, altı, beş, dört, üç.
üç, iki, bir, sıfır.
Çünkü
Arkadaşlar beni bir kişi çağırdı. Hemen ona gittim. Ee, hemen şuradan arkadaşlar videoyu durdurdum da e, elenen olmadı. Her e, yani elenen yok. Aynı işte arkadaşlar. Görevimi yapmaya devam edeceğim yine ben yine. Evet. Görevimi yapmaya devam edeceğim. Emergency'ye bastılar hemen white, white, white. Bir dakika, white oyunda mı?
kesin gördüler white olduğunu.
White, white, white. Şuradan binde bin.
İlerledi ilerle.
White, white.
Binde bin, on, yüz binde bir. Ne gitti? Galiba gitti mi?
Elendi, evet. Imposter çıkmış, diğer imposter. Yoksa aramızda bekleyemezdim.
Yani. Şu an kaç dakikadan beri oynuyoruz ve şu an.
Bir dakika hemen bakayım. on dakika olmuş. Arkadaşlar e, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğeni atmayı unutmayın. Diğer bir başka Among Us videomuzda görüşürüz.
Hoşçakalın.